Kim?
E, Cemâleddin Server Revnakoğlu.
Evet.
Son günlerde de hep gündemde işte onun mezarını arıyoruz ediyoruz filan diye ki o da burada e, Allah rahmet eylesin, e, ruhu şad olsun. Hakikaten İstanbul'a çok büyük hizmetleri olmuş ve o kayıp İstanbul'u, manevi İstanbul'u böyle dişiyle tırnağıyla yaşatmaya çalışan bir isim. Şimdi onun mezarının kaybolduğunu biliyoruz.
Evet.
Sonrasında da işte nerede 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 diye aranıp duruyorlar ama bulamıyorlar. Henüz bulabilmiş değiller veya bir takım iddialar var.
bin dokuz yüz altmış sekizde öldü Cemalettin Bey. Ben Şinasi Bey'le, Şinasi Bey Akbotu, Cemalettin Bey'in çok samimi dostu ve yanında gezen bir insandı. Ben e, cenazesine katıldım. Cenazesini rahmetli Muzaffer Ozak Bey, Cerrahi Şeyhi e, Muzaffer Ozak Bey kaldırdı.
Ay. Allah rahmet eylesin.
Cemalettin Bey'i Edirne Kapı dışındaki mezarlığa gömdü. Ben cenazeye katılanlardanım. Turgut Kut Bey de vardı. Hep birlikte katıldık da çok fazla cemaat yoktu ama bir elli kişi falan vardı. Ve mezarında defnedilirken Cemalettin Bey, e, Muzaffer Ozak Bey zikir yaptırttı. Zikirle gömüldü.
Ah.
Ve sonra da gidildi. Şinasi Bey aradan zaman geçti. Şinasi Akbotu çok yakın dostu olduğu için ve Fatih'te de oturduğu için Şinasi Bey. Beraber iki üç kere gittik. Bir sene sonra gittik, resim çektim. Ben çektim. Mezar taşının fotoğrafını. Şinasi Bey, e, Cem, Cemalettin Bey'e kendi cebinden vererekten, hiç unutmam o zamanların yüz elli lirasını vererekten hemen mezarlığın içinde hala duruyor. Taş, taş atölyesi var. Orada Kadir Bey vardı. Kadir'in oğulları şu anda mezarda, mezarda o taş şeyi işletiyorlar, dükkanı. Kadir Bey de Nurettin Cerrahi tekkesine bağlı bir taşçı zattı. Kadir Bey'e işte çok cüzi bir hata hatıra parayla o mezar taşını, Cemalettin'in mezar taşı yaptırdı ve şiir yazdı. Şadu Handanoğlu, uzun bir şiirdir o. Şah, ruh, şah, ruhu revanı Şadu Handanoğlu diye Cemalettin Server Revnakoğlu'na yaptırdığı taşı götürüp oraya koydu. Şimdi,
Yalnız şu anda muazzam bir şey söylüyorsunuz. Siz bizzat e, Cemâleddin Server Revnakoğlu'nun e, cenazesine katıldım diyorsunuz.
evet, evet.
Muzaffer Ozak orada zikirlerle e, defin işlemi gerçekleştirildi diyorsunuz.
Evet, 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 evet. Katılanlar vardır, hayatta olanlar var.
Peki şu anda siz hatırlıyorsunuz değil mi mezarın nerede olduğunu?
Ben bir sene sonra Şinasi Bey'le gittik. E, mezar taşı sabitlenmemişti. Oynak haldeydi. Şinasi Bey çünkü onu koyup oraya koydurdu. Mezarda kimsesi olmadığı için satın alınamadı. Dolayısıyla orada bırakıldı. Ee, ve bakın, bakın.
O zaman e, Ebru'cum senden rica ediyorum.
Ben size kesin,
Revnakoğlu'nun mezarının yerini açıklıyor diye yazabilir miyiz?
ben size ismini söyleyeyim. Şimdi resmini de göstereceğim tam yerinin. Yani böyle tam nokta atışı, öyle aramaya lüzum yok. Böyle kayıp bir şey değil o. Ama taşı kaybolmuş. Duyduğuma göre kaybolmuş. Ama arkada hemen ayak ucuna gömülen insan, üstünde ayak ucu olan yer var. Bakın, İdari Hususiye Müdürü Tevfik Kırmızı Bey'in eşi Nadire Kırmızı Hanım.
Bu bin üç yüz on üç doğumlu bir hanım, yaşlıydı zaten. bin dokuz yüz yetmiş beşte vefat etti. Bu Cemalettin tam bu hanımın ayak ucunda. Mezarı ayak ucunda. Ee, ölüm tarihi de Cemalettin Bey'in yirmi üç dokuz bin dokuz yüz altmış sekizdir. Ee, o da da işte o gün şey yaptı, zikir yapılıp gömüldü. Buyurun ben size tam şeyini göstereyim. Arkada da Nadire Hanım'ın hala yapılı olan mezarı. Nadire, bu Nadire Kırmızı Kırmızı Hanımefendinin ayak ucunda tam yere. Buyurun. Bu resmi büyütürlerse Cemalettin'in taşı da orada bakın. Cemalettin'in taşı da yanında ufak.
Ha şurada o zamanlar işte şu anda kayıp olan taş o zamanlar yerindeymiş.
Taş kaybolabilir, mezarın tam kesin yeri ama üstüne, üstüne adam gömdüler.
Siz fotoğrafı çektiğiniz. Evet evet tabii.
Cemalettin Bey'in üstüne e, ki başka birini gömdüler. Ama bakın oradan tam Nadire Hanım'ın mezar, mezarı orada duruyor. Nadire Hanım'ın ayak ucunda Cemalettin'in gömüldüğü yerdir.
Hı hı.
Bu değişmez yani.
Bak şimdi Revnakoğlu'nun o zamanlar yani cenaze gerçekleştiğinde sonra kısa bir süre sonra hem hocanın cenaze namazına katılıyor, cenazenin defin işlemlerine katılıyor ve ardından da bunu görüntülemeye gidiyor. Şimdi o zaman mezar taşı burada, o söylediğiniz hanımın mezarı da şu.
Evet, evet.
Tamam mı? Şu.
Evet. Yani onun tam ayak ucu.
Bu mezar duruyor şu anda, halihazırda duruyor.
Tabii o hanımınki duruyor.
Ayak ucunda da diyor e, Serveroğlu yatıyor ama şu anda oraya başka birine defnettiler. Fakat yeri belli diyor.
Evet, evet.
Anladım.
Mezarın gömülü olduğu yer değişmez zaten.
Değişmez. Evet doğru.
Üzerine adam da koysalar gömülmüyor.
Doğru.
Ama aramaya lüzum yok. Şey adresi gibi.
Tabii tabii canım, direkt yazmışsınız da.
Yani evet. Yani ben çektim, onun daha geniş resimleri var. Daha geniş.
Eyvah.
Bu da tesadüf bastırılmış şey.
Daha ne olsun? Aa çok güzel. Nadire Kırmızı Hanımefendi, İdare-i Hususiye Müdürü Tevfik Kır, Kırmızı eşi, e, yetmiş beşte vefat.
Yazıyor, kitabı yazıyor.
Evet bunun ayak ucunda.
Evet. Evet, onun ayak ucunda.
E daha ne olsun?
Hiç ar- aranacak bir şey değil böyle.
Hangi mezarlık dediniz?
Edirne Kapı Mezarlığı.
Edirne Kapı'da.
Yerini biliyorlar zaten canım. Yeri biliniyor yani.
Hı. Hı hı.
Bir de bunu söyleyeyim. Mesela Cemalettin Server Bey'in şeyi, bu Erzurum'da askerlik yaparken kendisine yollanılan mektup.
Ya bu çok güzel. Bir şey söyleyeceğim.
Üstünbaş.
Hocam.
Üstünbaş. Soyadı Üstünbaş.
Bu Üstünbaş babasının soyadı.
Hayır, babasından gelen.
Ba- o babası ama biz Revnakoğlu biliyoruz onu.
Ama bu, bu mektup, bu Cemalettin Üstünbaş lafını kullanmış, bin dokuz yüz yetmişlerden itibaren, altmış sekizlerden itibaren değiştirmiş e, Revnakoğlu. Herhalde babası sağdı.
Hmm.
Babasından çekindi falan. Kavga, kavgalı zaten babasıyla.
Revnakoğlu annesinin soyadı değil mi?
Tabii annesi.
Bu babanın soyadı.
Revnak Hanım'ın oğlu. Revnak, Revnakoğlu oradan. Bu mektup Erzurum'da askerlik yapmış Cemalettin Bey.
Ha.
Ona yollanan bir mektup, adres yani.
Anladım. Güzel.
Alayım onu.
Pardon, buyurun.
Estağfurullah. Bu arada da Cemalettin Bey'in
Bak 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 şu şu çok Özel bir fotoğraftır ve aslında Revnakoğlu'nun kim olduğunu, ne yaptığını da bize çok iyi anlatan bir fotoğraftır, değil mi hocam?
Evet, evet.
Bir anlatabilir misiniz? E, bu arada ben şunu da göstermiş olayım. Bunu Fatih Belediyesi basmıştı zamanında. E, Mustafa, evet, Mustafa Koç'a da bu manada çok teşekkür ediyoruz.
Biliyorum, Mustafa Hoca yaptı. Mustafa Hoca.
Hakikaten şimdi Revnakoğlu'nun notlarını falan derleyeceksin, bir kitap haline gel. Onlar çok büyük mesele değil mi? Bu tabii Fatih'le ilgili olan beş ciltlik e, bir kitap.
Tabii, tabii, tabii.
Orada mesela kültür okumaları başlığı altında mesela e, İstanbul'da Tezveren Dede mezarları olan nerelermiş onları mesela anlatıyor ki e, Tezveren Dede aynı zamanda e, ikinci Mahmut Türbesi yanındaki Türbedar Sokağa girildiğinde işte uzun uzun anlatmış falan.
Tabii.
Fatih'le gelenlerden olarak mesela bahsi geçen birisi. Bu arada birazdan hocamıza Fatih'le gelen ve ya da İstanbul'un fetih şehitleri nerede yatıyor diye de soracağım. Çünkü kitabınızda gördüm onu.
<laughs> O, tamam.
Tamam mı? Onu da sorayım. Yani e, Revnakoğlu önemli birisi.
Tabii.
Çok önemli. Ve
Önem, önemini kendisi kendisi hiç böyle tevazu göstermeden söylerdi zaten.